Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından hurdaya çıkarıldıktan sonra satın alınan yolcu uçağı vatandaşlara hizmet vermesi için Aziz Duran Parkı'nda kafe restoran haline getirildi. Yapımı ve iç dizaynı tamamlanan uçak gerçekleşen törende hizmete başladı. Kafe ve restoran uçağının önünde düzenlenen törene Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, AK Parti Sakarya Milletvekili Çiğdem Erdoğan Atabek, AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, ilçe belediye başkanları, bürokratlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Törende konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, bu uçak artık Sakarya'ya indi ancak simülasyonla Sabiha Gökçen'den uçağı kaldırıyoruz, Sapanca Gölü'nde tur atıyor, Sakarya'yı gezdiriyor ve tekrar Sabiha Gökçen'e indiriyoruz. Böyle bir simülasyon var içeride dedi.
Bu uçak artık Sakarya'ya indi, Sakarya'dan kalkmayacak. Ama içeride simülasyon var. En büyük uçaklardan biri olan dört yüz yolcu kapasitesi sahip uçağımızı kısmen kıraathane, kısmen de restoran olarak değerlendirdik. Yani yüz koltuklu doksanına oturur, onu da seyyar olan yüz koltuklu bir kıraathane ve restorantı şehrimize kazandırdık. Burada gençlerimiz, orta yaşlarımız ve orta yaş üstü olan büyüklerimiz gelecekler. Çayını kahvesini içecekler. Artı isterse yemeğini yiyecekler, kitap okuyacaklar, sohbet edecekler. Bir uçakta olandan daha fazlasını içeride göreceksiniz.
Sakarya'da hayata geçirilen projenin vatandaşlara hayırlı olması temennisinde bulunan Vali Çetin Oktay Kaldırım şunları söyledi.
Tabii başkanımız uçak kalkmayacak dedi ama inşallah Sakarya'mız uçuşa geçecek. Ben onu şunun için söylüyorum, her yerde vurguluyorum. Sakarya şu anda Türkiye'nin en potansiyelli şehri. Gelişmeye en açık şehir ve zirvelere hak eden bir şehir. Dolayısıyla inşallah take-off pozisyonda olan şehrimiz bu projelerle hak ettiği yere gelecektir. Şimdiye kadar çok kıymetli eserler yapıldı. Şehrin yaşanılabilir kılınması açısından gerek altyapı hizmetleri gerekse diğer belediyecilik hizmetleri, sosyal hizmetler, merkezi hükümetimizin yaptığı hizmetler gerçekten çok güzel eserler vücuda geldi. Çok güzel projeler var. Onları da dinliyoruz, takip ediyoruz, değerlendiriyoruz, istişare ediyoruz. İnşallah bunlarla birlikte şehrimiz bir dünya kenti, bir dünya markası haline gelecektir.
Kültürel ve sosyal yaşantımızın yeni adresi.